Gerçekten yüreğim yanıyor. Vicdanım sızlıyor. Üzülüyorum. Kime dert yanacağız?
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Karaman Ermenek'te yaşanan maden kazasını işte bu sözlerle değerlendirdi. Kılıçdaroğlu hükümeti eleştirdi.
Sormadan edemiyorum. Ya bu ülkede gerçekten hükümet var mı? Gerçekten hükümet var mı bu ülkede? Ölümden sonra gidiyorlar. Koşa koşa gidiyorlar. Niye ölümden önce gitmiyorsunuz? Niye bir yetkiliyi görevlendirmiyorsunuz? İnsanlar öldükten sonra mı o insanlara değer veriyorsunuz?
Kılıçdaroğlu neden iş kazalarında Avrupa'da birinciyiz diye sordu.
Neden bizde insanlar ölüyor da Fransa'da ölmüyor, Amerika'da ölmüyor, Rusya'da ölmüyor? Neden Avrupa birincisiyiz? İş kazalarında, insan ölümünde. Neden Avrupa birincisiyiz?
C H P lideri önlemlerin önceden alınması gerektiğine vurgu yaptı.
Bu ülke böyle yönetilemez. Böyle yönetilemez bu ülke. Öldükten sonra önlem alıyorlar. Öldükten sonra önlem alınmaz. Akıllı insanlar, insanlar ölmeden önce önlem alırlar. Risk önceden belirlenir. Önlem alınır. Ondan sonra siz ölümleri azaltmış olursunuz.